Bakar görmez.
Dönüyoruz.
Değil vallahi.
Büyük kim? Allah. Allah. Söylüyoruz hep beraber. Hem söyleyip hem dönüyoruz. Allah. Allah. Yiğit hayır, ittirmiyoruz. Müzik durdu. Kim oturuyor? Kim oturuyor? Evet, otur otur Kerem otur. Tutkun ayakta kaldı. Tutkun yandı. Tutkunu kenara alıyoruz. Ve sandalyenin birini alıyoruz. Devam ettirelim müziği. Evet. Devam et. Dön, sandalyenin etrafında dönüyorsun. Devam ediyorsun. Açıyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. Dön. Sandalyenin etrafında. Durmuyoruz. Dönüyoruz sandalyenin etrafında. Tutkun burada bekliyorsun. Hayır. Burada oturuyorsun sen aşkım. Şöyle otur bakalım.
Hakkı bilmez.
Evet.
Cimri vermez. Sözde
Dön. Sandalyenin etrafında dön.
Bakar görmez.
Tamam dön. Geri yapacağım. Durduracağım. Hadi. Bakalım. İki sandalye var. Üç kişi. Kim oturacak? Tutkun yandın sen, otur. Otur oğlum. Hadi gel otur. Müzik durmadı. Oturmuyoruz. Kalk, müzik durmadı. Hayır. Kalkar mısın lütfen? Şöyle oturuyoruz. Burada bekliyoruz. Bakalım birinci kim olacak? Dön. Kerem dön. Kerem dön. Müzik durdu. Ezgi ve Yiğit. Finale Ezgi ve Yiğit kaldı. Kerem oturuyorsun buraya. Kerem, Serdar öğretmenin sandalyesine oturabilirsin. Devam ediyoruz. Evet, Ezgi ve Yiğit devam ediyor. Açıyorum.
En büyük kim?
Hadi. Devam et. Devam et. Kim kazanacak? Ezgi mi Yiğit mi? Ezgi mi Yiğit mi kazanıyor? En büyük kim? Allah. Durdurmadım. Hayır. Ama